Evet. Numune mi tartıyorsun?
Evet hocam, tartımlı alıyoruz şu an.
Kaç gram?
Hocam 40'ar gramlık paketler halinde ayıracağız bunları.
Evet. Evet. Biraz fazla oldu.
Evet, biraz fazla oldu hocam.
Spatula. Burada çok farklı bileşenler var. Tabii çok karışık bu yıkıntı atıkları. İşte mesela biz aldığımız parçaları söyleyelim. Tam 13 farklı parça. Bu 1-2, bu şu tuğla, şu sıva, şu parke taşı, şu mermer, şu ateş tuğlası, bu gaz beton. Çok farklı bileşenleri aldık yani temsil olsun diye. Hepsini değerlendirmiş olalım diye. Bunları öncelikle kırdık. Tabii çok iriydi bunlar. Çok miktarda deprem atığı çıktı. Özellikle yıkıntı atıkları, bunlar çok önemliydi. Bir de bunun üzerine biz kentsel dönüşüm atıklarını da düşündük. Ve baktık ki yani milyonlarca tonla ifade edebileceğimiz, hatta yüz milyonlarca tonla ifade edebileceğimiz atıklar çıktı ortaya. Şimdi bunlara bir şeyler yapılması gerekiyordu. Bunlar sadece yer kaplamıyor. Aynı zamanda çevreye işte rüzgarla veya diğer doğal olaylarla çevreye yayılıyor. Biz dedik ki bu yıkıntı atıklarını ve deprem atıklarını nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. Proje ekibimizle, arkadaşlarımızla beraber. <clears throat> Sonra bir proje geliştirdik. Bu proje şöyleydi. Bu deprem atıkları içerisinde özellikle beton bazlı ya da çimento bazlı olanlar atıklar içerisinde örneğin işte beton, kolon, kiriş, işte biriki, tuğla, mermer, alçı, sıva gibi her şeyde, parke taşları her şeyde bunların hepsini değerlendirelim dedik ve öncelikle dedik ki şunlardan bir silisyum ve alüminyumu kazanalım.
Silisyum ve alüminyum tabii önemli maden metallerimiz. Bunları kazandıktan sonra geriye bir atık kalacaktı. Bu atık da genelde kalsiyum bazlı, yani kalsit bazlı çoğunlukla olacaktı. Peki bunu ne yapacaktık? Bunu da değerlendirmemiz lazımdı. Dedik ki bundan da yapay mermer üretelim diye böyle, yani atıkların değerlendirilmesi, başlık budur. Yıkıntı ve deprem atıklarının değerlendirilmesi. Bunlardan demek ki silisyum ve alüminyumu kazanacağız. Geriye kalanlarından da yapay mermer üretecektik. Şimdi bu yapay mermer üretimin tabii bir yönü daha var, bir anlamı daha var. Onda silisyum ve alüminyumu aldıktan sonra kalan kısma karbondioksit absorpsiyonu, yani yakalaması yapacaktık. Bu da projenin diğer bir önemli ayağı oluyor. Yani <clears throat> biz bu işlemle bunları yaparken çevreyi kirleten değil de çevreye dost bir yaklaşım düşünmüş olduk böylece. Yani dışarıdaki, yani atmosferdeki ya da fabrikalardaki bol miktarda çıkan, oralardan çıkan karbondioksiti getirip bu yapay, bu atığa, yani atığın artığına yakalatacaktık ve mermer, kalsiyum karbonat, ondan da mermer üretmeyi planladık. Yani çok yönlü bir proje. Önce örneklerimizi aldık. Tam 2,3 ton örnek aldık. Yani temsil olsun diye, yıkıntıyı temsil etsin diye biz bu örnekleri aldık. Laboratuvarımıza taşıdık. Sınıflandırdık. Ondan sonra kırmaya başladık. Kırdık. Ondan sonra öğütmeye başladık. Bunları yaptıktan sonra şimdi liç dediğimiz işlemlere de başladık. Yani bu liç süresince atıklarımızda silisyum ve alüminyum kazanma işlemine başlamış olduk.